Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün bayağı custom şeyi yapacağım. Evet. Şimdi devam ki. Tekrar oynayarak
Kandiliniz mübarek olsun. Babalarım,
devam ki yolculuk.
amcalarım.
Heh, güzel. Orada biri var %100 değil mi? Öldürsün beni. Robot almaya çalışacağız da. Biraz zor alırız. Neredesin Lou?
Ben atmış oluyorum değil mi Aziz WhatsApp'ta?
Neredesin Lou?
Değil mi Aziz?
Aha. Ben direkt robot oynadım. Ben direkt robot oynadım. Çünkü yapmamız imkansızın ötesi.
Anne!
İmkansızcasına. İmkansızcasına yapıyoruz.
Hey
Evet.
Yok yok bir şey.
Buradan beni izleyenlere sesleniyorum. Herkes gelsin benim kulübüme. Minecraft yükleyeceğim de. Nasıl yükleniyor? Değil mi?
Allah
Minecraft yükleyeceğim de nasıl yükleniyor bilmiyorum ha.
Arkadaşlar beni de takip etmeyi unutmayın. Kanalımın adı Muhammed Emin Aydın XX90 günü.
<laughs>
<laughs> Alacağım.
Kamarona Kamara Hunter.
Günlük 2 tane almaya çalışacağım. Altı gelmedi. Puy niye gelmedi? Puy.
Şöyle. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Heh.
Arkadaşlar Edgar şarkımı dinleyen var mı?
Ha. Ha.
Aziz.
Ha.
Zuzu müziğinde şarkı var.
Son tekrar oynamam. Burada da son tekrar oynamam ve bu kutu açacağız. Evet arkadaşlar, abi arkadan şarkı ver ama duyulmayacak.
Aziz gel gel tabletlere bakıyorum gel.
Ne?
Gel gel.
Ne Erzurum Vatan tableti.
Aa vallahi düşmüş lan. Aa vallahi düşmüş lan. Gel gel abi bir tablet.
Öldür. Öldür.
Gel gel.
Lan öldür.
Gel.
Öldürmüyor ya. Ya. Ay ay. Bırak. Yanıyorsa. Arkadaşlar bir elek öldüm çünkü görevim oldu.
Hem buradan büyük kutu, hem oradan büyük kutu. Oo, güzel güzel güzel. Evet, birincisini yazan Z. Bunu açtım. 2 yazdı. 2 yazdı. 44 2. O, şanssız bu hesap. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Hepsi altta. Şuradan görüyorsunuz. Şuradan. Alta inebilirsiniz. Bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Sen şanslı kişi.
Yarrağımı ya.
Like atacaksın sen oradan. Biliyorum ki sen like atacaksın. Görüşürüz. Bay bay. Puh.